Konserlerde görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ediyoruz. O güzel alkış çok güzel. Hoşçakalın.
Merhaba. Gençler ve genç kalanlar. Efendim, hiçbir insan bir başkasının yerini tutmuyor. Müzik dünyamızda çok kıymetli, çok güzel sesler geldiler, geçtiler. Yine müzik dünyamızda çok güzel sesler gelecekler ve yine geçecekler. Ama acaba Barış Manço ve Cem Karaca bir yeri doldurulabilir mi? Onun yerini birileri alabilir mi? Mümkün değil. Hep beraber aynı duygulardayız. Onlar çok güzel eserleri bu dünyaya bırakarak gittiler. Kişiler eserleriyle yaşıyor. Onlar gitti ancak öldüler mi? Hayır. Her gün taze, her gün canlı. Çünkü duygularımızda, kalplerimizde yer edip gittiler. Bu güzel eserleri bize bıraktılar ve biz bu güzel eserleri de sizlere sunmaya çalıştık. Ama inanın uzun zamandır bu kadar şahane bir konsere denk gelmemiştim. Harika. Bu güzel konseri ses ve ışık kumandayla bizlere sunan A Sound ekibine çok teşekkür ediyoruz. Ve orkestra. Vallahi dehşet. Her biriniz bir virtüöz. İlk defa bu kadar halen tüylerim diken diken. Çok teşekkür ederim. Parmakla gösteriyorum ve özgür. Gitar. Bugün vurdu, yıktı, geçti. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, bu güzel eserleri yorumlamak öyle kolay değil. Dikkat ettiyseniz bugünkü eserlerimizin belki de yarıya yakını yeni, yeniden yazıldı. Çok şarkıyı bir yerlerde duymazsınız, duyamazsınız da. Ama orkestra bu akşam onları sizlere sundu. Bu eserleri gece gündüz gözlük numarasını büyüterek yazdı. Mehmet Erdemli. Seni böyle alalım kardeşim. Evet. Kolay değil. Bir eseri hemen anında çalarsınız. Ama aranje etmek bambaşka bir şeydir.
Efendim, Mehmetciğim, kendisi Cem Karaca şarkılarını Cem Karaca'dan daha fazla okumuştur. Ama sadece bu Cem Karaca'yı okumaz. Müzik türlerinin büyük bir bölümünü başarılı bir şekilde icra eder. Solistimiz Turgay. Gel alalım şöyle. Efendim, yeryüzünde çok sayıda orkestra şefi var. Hepsine saygı duyarız, hürmetle önlerinde eğiliriz. Ama bizim orkestra şefimiz tek. Kemal Günüç. Bu güzel akşamda bizlere şeref konuğu olarak katıldılar. Ben Nevin Gökçek hanımefendiyi lütfen sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Çok değerli misafirlerimiz, hepinize hoş geldiniz diyoruz. Saygılar sunuyorum. Çok keyifli bir akşam geçirdik. Ruhumuz, bedenimiz dinlendi. Geriye gittik. kırk yıl öncesine gittik. Ben öyle düşünüyorum, sizleri bilemiyorum. Ben lise çağlarıma gittim. Gerçekten unuttuğumuz şarkıları tekrar tekrarladık. Bizleri bu eserleri bırakıp giden sevgili Barış Manço'yu ve Cem Karaca'yı Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Çünkü arkada bir eser bırakarak giden, devamlı anılan kişilerin amelleri kapılmıyor, kapanmıyor. Ben e, bu duygularla onların amellerinin kapılmadığını, kapanmadığını ve dualarımızın onlarla olduğunu söylemek istiyorum. Ayrıca bu gece de çok özel orkestramız Ankara Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası'na, Kemal Bey'e, Mehmet Bey'e, misafir sanatçılarımıza çok ama çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten muhteşemdiler. Allah onları nazarlardan saklasın. Özellikle Turgay Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Allah sağlık versin. Hayırlı ömürle o sesi güzel yerlerde kullanmayı nasip etsin diyorum. Gerçekten bu gece çok özel ve güzeldi. Ben çok keyif aldım. Sizlerin de öyle olduğuna inanıyorum.
Ve şarkıları yüksek sesle söylemeye çalıştım. Sizler de söylediniz. Fakat bu salon bize az geldi. Ben buradan ilgili kişilere sesleniyorum. Daha büyük salonlarda, daha güzel, tekrar tekrar bu gecelerin tekrar olması dileğiyle. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Efendim çiçek takdimimiz olacak. Lütfederseniz. Kemal Bey'e. Kemal Bey'e verelim efendim. Mehmet Bey. Ve sevgili Turgay. Bir fotoğraf alabilirsek efendim. Beraber. Nevin Hanım'a çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık efendim. Sağ olun. Efendim, şimdi dillerine sağlık. Çiçeği verdim bırakırım ya. Bir eser daha olmadan. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Müsaadenizle onu sizle paylaşayım. Herkesin elinde, başta Nevin Hanım'ın elinde o güzel enstantaneleri yakalamaya çalıştınız. Biz şöyle bir şey yapalım. Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Melih Başkanımızın hediyesi olarak düşünerek bu konseri yaklaşık üç hafta sonra veya da bir ay sonra belediyemizi ararsanız bu konserin kaydını size C D veya D V D ortamında takdim edelim. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bir hediyesi olarak lütfen kabul buyurunuz. Evet, Turgay'cığım, alkışları görüyorsun. Son hemen şefim ikaz etti, on iki Mart'ta da caz konserimiz var.
Çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Özellikle bu çiçeği aldığım insanı, onun adını aldım. Bir insanın annesinin gözüne bakarak bu şarkıları söylemesi dünyanın en en güzel duygusu herhalde. Annem için aldım çiçeği. İyi ki varsın, iyi ki buradasın anne. Bu şarkı da senin için olsun. Sakla sen Bile bazı yürümek var ya, ah ne rahat deyiverip yayılmak varken, kim demiş köşe başında tezgah kurmuşlar, düşmüş iş portalara, sevda gibi sevdalar. Doğuştaki o muhteşem güzellik bile nereden gözler sen gözler. Doğuştaki o muhteşem güzellik bile nereden gözler sen gözler. Dolu dolu gözyaşıyla, kan ile ter ile değil mi? El alem diyor, neler derler, yaşamak var ya, Öküz altında buzağı ağlarken, o ki bir an içindir tuz basılır yaralara, hasretlerden süzülür. Sevda gibi sevdalara. Doğuştaki o muhteşem güzellik bile nereden gözler isen gözler. Doğuştaki o muhteşem güzellik bile nereden gözler isen gözler. Dolu dolu gözyaşıyla, kan ile ter ile değil mi?
Quand la pluie tombera et que le grand vent se lèvera, le ciel se couvrira de nuages rouges et très bas. Ce sera le temps où chacun tremblera, ce sera le temps où chacun se souviendra. Il arrivera. Ce sera le temps où chacun tremblera, ce sera le temps où chacun se souviendra. Il arrivera. Il fera très sombre pendant quarante et quarante jours. Et dans la pénombre, seule une lumière luira toujours. Ce sera le temps où chacun tremblera, ce sera le temps où chacun se souviendra. Il arrivera. Hey, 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 ce sera le temps où chacun tremblera, ce sera le temps où chacun se souviendra. Il arrivera.